52. mektup. Bu mektup yine Seyyid Şeyh Ferîde yazılmıştır. Nefs-i emmârenin kötülüğünü ve ona mahsus hastalığı ve ilacını bildirmektedir. Merhamet ederek duacılarınıza ikram eylediğiniz mübarek mektubu okuyarak şereflendik. Allahü Teala büyük ceddiniz aleyhisselam hürmetine ecrinizi çok, derecenizi yüksek, ilm kaynağı olan göğsünüzü geniş ve işlerinizi kolay eylesin. Allahü Teala zahirimizi ve batınımızı onun yolunda bulundursun ve duamıza amin diyenleri affeylesin. Amin. Memurlarınız arasında fitne koparmak, fesat çıkarmak isteyen bozuk ruhlu kimseler bulunduğundan şikayet ediyorsunuz. Kıymetli yavrum, insanların nefs-i emmaresi mevki almak, başa geçmek sevdasındadır. Onun bütün arzusu şef olmak, herkesin kendisine boyun bükmesidir. Kendinin kimseye muhtaç olmasını, başkasının emri altına girmesini istemez. Nefsin bu arzuları ilah olmak, mabud olmak, herkesin kendine tapınmasını istemek demektir. Allahü Teala'ya şerik, ortak olmayı istemektir. Hatta nefs o kadar alçaktır ki ortaklığa razı olmayıp amir, hakim yalnız kendi olsun. Her şey yalnız onun emriyle olsun ister. Hadis-i kutsi'de Allahü Teala buyuruyor ki: Nefsine düşmanlık et. Çünkü nefsin benim düşmanımdır. Demek oluyor ki nefsi kuvvetlendirmek, onun mal, mevki, rütbe, herkesin üstünde olmak, herkesi aşağı görmek gibi isteklerini yapmak, Allahü Teala'nın bu düşmanına yardım ve onu kuvvetlendirmek olur ki bunun ne kadar feci, korkunç bir suç olduğunu anlamalıdır. Allahü Teala hadisi kutsi'de buyuruyor ki: Büyüklük, üstünlük bana mahsustur. Bu ikisinde bana ortak olmak isteyen büyük düşmanımdır. Hiç acımadan onu cehennem ateşine atarım. Görülüyor ki mal, mevki, rütbe, kumandanlık, şeflik gibi dünya zinetlerini nefse uyarak değil, Allahü Teala'nın emirlerini yapmak ve yaptırmak için ve millete, Müslümanlara hizmet etmek için istemelidir. Bu niyetle istemek ve bunları yapmak ibadet olur.
Allahü Teala'nın dünyaya düşman olması, dünyanın bu kadar alçak olması, nefsi isteklerine kavuşturduğu, nefsi kuvvetlendirdiği içindir. Allahü Teala'nın düşmanı olan nefse yardım eden de elbette Allah'ın düşmanı olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakirlikle övünmüştür. Çünkü fakirlik nefsin isteklerini yaptırmaz. Onu dinlemez, burnunu kırar. Peygamberlerin aleyhimüsselavat ve teslimat gönderilmesi ve İslamiyetin emirleri, yasakları yani ahkâm-ı İslamiye hep nefsi kırmak, ezmek içindir. Onun taşkınca isteklerini önlemek içindir. İslamiyete uyuldukça nefsin istekleri azalır. Bunun içindir ki İslamiyetin bir emrini yapmak, nefsin isteklerini yok etmekte kendi düşüncesiyle yapılan binlerle senelik riyazet ve mücahededen daha kuvvetli tesir etmektedir. Riyazet, nefsin isteklerini yapmamak, mücahede nefsle uğraşmaktır. Nefsin istemediği şeyleri yapmaktır. Hatta İslamiyete uygun olmayan riyazet ve mücahedeler nefsin isteklerini arttırır, onu azdırır. Hindistan'daki Brehmen papazları ve Cukiye ismindeki sihirbazlar riyazet ve mücahedede çok ileri gitmiş fakat hiç faydası olmamıştır. Hatta nefislerinin kuvvetlenmesine, azmasına sebep olmuştur. Hindistan'daki dinsizler dört ruhani sınıftan en üstününe Brehmen derler ki Brehmani mezhebinin reisi demektir. Cuki, Hint kâfirlerinin dervişlerine verilen isimdir. Mesela İslamiyetin emrettiği zekattan bir kuruşu İslamiyetin gösterdiği yere vermek, kendiliğinden binlerce altın sadaka vermekten, hayrat yapmaktan kat kat ziyade nefsi tahrip eder. İslamiyet emrettiği için bayram günü oruç tutmayıp yiyip içmek, kendiliğinden senelerle oruç tutmaktan daha faydalıdır. İki rekat sabah namazını cemaatle kılmak sünnettir. Bu sünneti yapmak, gece sabaha kadar nafile namaz kılarak sabah namazını cemaatsiz kılmaktan daha iyidir. Hülasa nefs temizlenmedikçe ve şeflik, üstünlük hülyasından kurtulmadıkça felaketten kurtulmak imkansızdır.
Sonsuz ölüme gitmeden önce nefsi bu hastalıklardan kurtarmayı düşünmek lazımdır. Mübarek la ilahe illallah sözü insanın içindeki ve dışındaki bütün yalancı mabutları kovduğu için nefsi temizlemekte en faydalı, en tesirli ilaçtır. Tasavvuf büyükleri nefsi tezkiye etmek için bunu söylemeyi seçmişlerdir. Farisi Beyt tercümesi. La süpürgesiyle yolu temizlemezsen illallah sarayına varamazsın. Nefs yoldan çıkıp inada başlarsa bu kelimeyi söyleyerek imanı tazelemelidir. Peygamberimiz aleyhisselatu vesselam la ilahe illallah diyerek imanınızı yenileyiniz buyurdu. Bunu her zaman söylemek lazımdır. Çünkü nefs-i emmare her zaman pistir. Bu güzel tevhid kelimesinin faziletlerini şu hadisi şerif bildiriyor. Yerleri ve gökleri terazinin bir kefesine, bu kelime-i tevhidi ikinci kefesine koysalar, bu kelimenin bulunduğu kefe elbette ağır gelir.